Şuradan çıkıyorlar. Böyle gidiyor. Heh. Findukla sen ne yapıyorsun orada be ya? Ne buldunuz Findukla orada? <laughs> Yok, buna işlemiyor hiçbir şekilde.
Diğerleri de bulamadı çaresini.
Ya onlar da bilmiyormuş. Ya olabilir. Belki onlar da ilk defa girdi bizim gibi.
Oy, ışınladı gene.
Kayboldu, kayboldu. Ha, o yaratıklar geldikçe öldüreceğiz herhalde, değil mi?
Aynen. Aynen onlardan can alıyor herhalde.
Boşa vuruyor. Es, es, Sparta mı diyor? Ne diyor?
Ee, öldüremeden gidiyoruz.
Yo abi, öldü bir şey ama.
Öldü mü?
Bilmiyorum ki. Anlamadım olayı. Nerede lan bu? Tövbe bismillah. Yolu bulamıyorum. Şuradan götürüyor. Yolu kaybettim.
Bir yerden aşağı düştüm de zor çıktım. Ben de kaybettim aslında.
Bak kötü kötü konuşacağım oğlum. Oraya geliyorum, yeşil geriye gidiyor. Tamam ora. Dur dur ben. Oha.
Yok arkadaş olmuyor. Bak o, ona ne geçişini başlayacağım senin ha. Şura mı?
Aşağı mı düştün benim gibi? Ben bir yerde düştüm.
Yok abi koridorlarda dolanıyorum duruyorum şu an. Neyse bitti. Şey onu gördüm de o ara nokta da şeyde görünüyor. O yeşil line yerde görüyor. O aradan bir yerden geçemedim. Neredeyse. Belki aşağı ya da yukarı zıplamak gerekiyorsa onu bilmiyorum. Hani aşağı ya da yukarı çıkmak gerekiyorduysa. Okey. Ha, o haritayı biliyorum da ne bileyim ya onu açmadım bir anda. Aman. Bitti gitti. Aha bu da bitti. Bu dünyada görev kalmadı abi.
Ne? Phobos komple bitti mi?
Yani Diamos bende bitti.
Ha, ha o. Phobos'a geç.
Phobos. Aha.
Tributes'le falan boştur diye tahmin ediyorum.
Roche diye bir şey var.
Orayı komple temizleyelim işte.
Tamam onun görüşürüz, afiyet olsun. Lay lay lom galiba. Hop bidik hop bidik. Hop bidik hop bidik. Şulup şulup şulup. Ege şulup şulup şulup. Yener abi pembiş pembiş dolaşıyor.
Ya yani şimdi kızcağıza mavi yapmasak iyi olur dedim, ne bileyim.
Aha.
Harika şey plastik çıkıyor buradan ya.
Bura ne? Bu da Allah belanı. Gitti aşağı. Aha geliyor gene. Artık hep boss çıkacak herhalde.
Ay. Kanço. Sen nasıl düşersin oğlum? Seni düşürenin bilmem neyi ne olsun. Ha. Oha, bunların koruyucu meleklerim var.
He.
Hele funduğa bak funduğa.
Kırmızı nokta ne alaka ya?
Şey şey abi. Düşman öldürtüyor bize.
He.
Öyle bir şey var. Pikachu. Kara Kartal takip için teşekkürler. Hoş geldin. Umarım kalıcı takipçilerden olursun. Hı, ay. Hinduk ne yapıyorsun lan?
Aa, nerede kalmış onu geri döndürtüyor.
Ya şey şey işte abi. Gidip onlara saldır diyor. Hani o yaratıkları öldürtüyor. Öldürdüler herhalde. İyiyim sağ ol şey. Kara Kartal teşekkürler. Sen nasılsın? Lan oğlum arkamdan hırlama manyak. Seni başka bir şey sanıyorum. Bir saniye. Tamam. Seslemesinde sorun yok. Finduk nereye gidiyorsun? Ne oldu lan? Aa, oyun bitti. Ne güzel bitiyor. Yeniden başlıyor. Gene bitiyor.
He.
Şurada bir şey görünüyor. Dur onu almadan gelmeyeceğim.
Yener abi her yeri temizlemiş ya. Bize bir şey bırakmamış ki. Allah iyilik versin kara kartal. Kara kartal. Kara kartal. Dedikleri daha ne olabilir ki? Allah. Uy, yorulduk be ya. Yayın Dlive'a bir kaç saniyede on saniye yakın geç geliyordur. Ama hani görüntüde görüntüde bir şey olmaması lazım. Sorun olmaması lazım. Ekip güzel, yola devam. Tüh be, ekip güzel dediğimiz adam çıktı ekip.
<laughs>
Dur bakayım. Oğlum şu- o haritada daha bir şey mi kaldı? Beni ikide bir Demons'a gönderiyorsun ya.
Öyle olmaması lazım.
Bilmem, o haritada kalıyor ikide bir. Şunlara bir gidelim. Belki gelen biri çıkar. Okey, şey değil ya. Bazen sorun oluyor da şimdiki görünüyor. Yani Twitch'e bakarsam dengesiz diyor yayına. Ne dengesizi anlamadım. Neyi dengesiz onu çözemedim. Kendi dengesiz farkında değil Twitch. Ee, ne yapıyorsun? Hadi saldırıyoruz mu? Aldın mı abi? Heh. Ar ardımda kalmış, alamadım ya onu. Aha.
Hmm.
Hmm. <laughs> Tabii ki de canım, neden yardım etmeyin?
I need access to terminal.
Kendi başı açtın abi herhalde. Ben yoktum orada, var mıydım? Köpek öyle anlarda görünmez yapıyor ki seni.
Terminal spotted. Upload me to defend. I'm in, Tenno.
Tamam dur, savunacağız. Gidebilirsek.
Still working on it. And
Öl bakayım sen. Öl lan.
act.
Aa, döv onu.
Gel lan buraya, kaçamazsın. Öldü değil mi ya? Hah.
Vallahi bilmiyorum.
Ne olduğunu anlayamadım. Selam, ben bir şuradan geçiyorum hemen. İşim var. Hemen şuradan. Hiç size rahatsızlık vermek gibi bir niyetim yok.
There's a terminal. Get ready. I'm in. This will take.
Sağ ol, teşekkürler. Kar Kara Kartal. Ka. Arap. Dilim dolandı. Kara Kartal.
Still working.
Amin. E, üy. Sen yere git. Hey sen. Ne yapıyorsun? Ha? Oğlum şey mi toplayamadık ya? Ortalığı dağıtırım, düzeni bozarım. Sen kapitalist musun lan? Öl lan. Hah. Ha, alıyor mu abi bunu yerden?
Bitti mi ki görev?
Nothing left.
Yok. Daha bir yere daha mı götürüyor? Bir şey yaptırıyor herhalde. Bakayım. Şu tarafta bir yerde şey var diyor. Öldürdüm. E. Bütün hedef... Ha, düşman öldür diyor abi.
He.
Ölü taklidi yaptım da yemediler lan.
Walkers.
Ya kırmızılar o işte. Hani şu tarafta düşman var, o tarafa git. Şurada düşman var, o tarafa git. Aslında bir şu düşman sayısını solda gösteriyor ya abi. İstersen tamamlayak.
Hmm.
Hı hı. Ay pardon. Ne yapıyorsun sen burada? Lan on altı zaten. Çok kalmadı. Öldürürse o çok zor değildir. Ya ben zor olduğunu düşünüyorum ama bilemedim. Ha, yirmi. on bir tane kaldı. Köpekler öyle güzeldi ki buna lan. Siz nesiniz lan? Köpüş gel bu tarafa gel. Hindu'nun yanına gidelim, dayak yiyek.
The enemy is broken. Well done. To extraction.
Tamam abi, sayı bitti. <laughs> Oy, iyiydi iyiydi. Görevde iyiydik.
Güzel.
Ay.
Ya şu plastikten çok az veriyor. Onu neyle arttıracağım? Modla tabii ki de.
Bilmem. O nerede çıkıyor abi plastik dediğin?
Yeni Warframe üretirken a- şey e, altı yüz plastit istedi de zor kastım.
Hı. Nerede çıkarttın peki?
yirmi.
Nerede buldun yani?
İşte bu Phobos'tan falan çıkıyor.
Hmm, dur. Şu şeyde bir şeye bakmak istiyorum.
Bir de Satürn'den ne çıkıyor? Ne kalmış?
Bir saniye abi. Şu silahın üzerine bir şeyler taktım. Bir ikinci taktım.
Ha aynen ben de yapayım.
İkinci taktım. Üstüme benim bir şeyler takılıyor mu? Arada üstümüzü yenilememiz gerekiyor ya. Bakayım. Neymiş? Flux fullenmiş. Afilus diye bir şey var. Bunu seçemiyoruz zaten. O da ücretli. Tamam o zaman. Şu köpeğin köpeğin oğlu var ya. O neler istiyor? Başka bir şey istemiyor. Taktın mı sen abi takacaklarını?
Tamam.
Ben şuradan bir iki bakmaya çalışıyorum da. Mesela Hmm. Ha, şeyleri öğrendim. İsmi neydi onun? Bu Arsenal'dan öbür o kartların yerine geçip mesela köpeğin kartları nelermiş onu gösteriyor. Direkt hani kartlarını gösteriyor sanki. Ben onu bilemiyordum hani hangisini.
Evet.
Ya şurada ne var ki ya? Abi şurada EXEQUİAS diye bir şey var. Yapalım mı onu, deneyelim mi? Diamonds'ta varmış herhalde bir. Böyle gri renkli parlamıyor. Deneyek mi? Boss.
Ee, dene. Yani şey çatlaktır o. Relik verir, bilmem ne verir herhalde.
Ha, boss gibi görünmüyor ama anlamadım ne olduğunu.
O, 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 otuz otuz beş mi?
İptal mi edeyim?
<laughs> Bir şansımızı deneyelim.
Öleceğiz diyorsun yani o kadar.
otuz beş gücünde yani birazcık bilmiyorum artık.
Öleceğiz diyorsun ha. Bir nefesin gitti geldi sanki.
<laughs> Köpekler gizlerse bizi <laughs> hayatta kalırız.
Biz köpekleri gizlersek.
<laughs>
Deneriz, olmadı gideriz abi. Welcome welcome. Gene mi aynı yer ya?
Harita baydı ha.
Hmm, kurtulak da şundan. İnşallah yapabiliriz de kurtuluruz ya. Yani tamam belli bir dünya da her görevin niye bu, bu böyle benzer bir haritada veriyor ki?
Ortalık
Biraz farklı ver be.
ortalık çok sessiz.
Aha geldi.
Haydi.
Tipini sevdim.
Hayırlı olsun.
Sen çok güzelsin diyor. Sen de çok güzelsin. Sana karşı bir ilgim oluştu şu an. Yener abi seni direkt sevdi galiba. Dibinden geldiğine göre.
Sağlam vuruyor.
Belli abi. Yani senin hislerinden anladım.
Dokunamadım bile herhalde muhtemelen. Gücü bile çıkmadı daha. Yo, azaltabiliyorsun.
Azal. Oh. Vuruyor vuruyor. Bayağı iyi vuruyor. Hissettim. Geldi o his bana. Siz onların koruyucu melekler misiniz lan? Lan Hindut düştü. Ee, Ama arkadan vurmak biraz ayıp değil mi? Delikanlıya yakışmaz mı? La ne ne? Bir durun ki şu yaratı. Lan yaratığın olduğu yerde bize şey veriyor ya.
Uf.
Ay, dur lan dur dur. Şöyle şek.
Hayda.
Ya bir tık öldürürüz de biraz can yakıyor gibi abi. Yok öldüremiyoruz.
Yakma.
Çok zor. Saniyeler içinde fikrim değişti görüyorsun değil mi abi?